Kafiye elbette önemli değil. Önemli olan kalpten, içten geçen doğru sözler.
Çok.
Aynen.
Öyle değil mi?
Çok. Tabii.
Bence de tabii.
Deplasmana gelenler parmak kaldırsın.
Ben gelirim ama uçağa kadar eksik ederim.
Parası var mıymış o kadar?
Mehmet ben sana gidebilirsin dedim.
Uçağa kadar.
Tabii oradan geri dönerim ben.
Biz ona deplasman demiyoruz.
Sonra televizyondan izlersin.
Ücreti ödersek kesin.
Parasını verir. Sen de yırttık.
Bende maç başı prim de var abi.
Bedeli var yani.
Aynen sen basıyorsun paraya
Bedelli.
İstanbul içi maç başı prim de var.
gidiyorsun sen.
Türkiye Ligi tabii.
Oh mis.
İç saha 50 lira.
Evet.
Deplasman 100 lira. Normal televizyonda izlediğim maçların bile primini ödüyorum. <laughs> Derbi 200, Kadıköy deplasmanı 1000 lira. Kazanırsak orada.
Gerçekten mi?
Allah'tan 20 senedir kazanamıyoruz da. Yani Allah'tan derken.
Peki sen iyi bir şeysin, fanatiksin.
Galatasaraylıyım.
Yani maç için yaptığın bir şeyler var mı?
İçin derken daha ne yapayım abi?
Ya İlker Bey bir şey söyleyebilir miyim lütfen?
Doğru.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ya ben memlekete gitsem beni karşılamaz. Neydi? Bafetimbi Gomis mi ne? Heh, onu karşılamaya gitti evin içinde böyle Bafetimbi Gomis o. <laughs> Bu şekilde gezdi. Gitti onu karşıladı.
Başak diyor ki memlekete gidip dönsem beni karşılamaz. Adam gitti Buffett'in bir Gomis'i karşılamaya.
Evet. <laughs> Böyle geziyor evin içinde.
Ama kral yaptık adamı, fena mı ettik? Adamı kral yaptık.
Peki özel bir gün bir derbi maçına denk gelse ne yaparsın?
Düğün ertelenir.
Maça giderim.
<laughs>
İzlerim, o maçı izlerim.
İnanmıyorum.
Ya Galatasaray maçı izlerim.
İnanırım.
O maç izlenir.
Ne bileyim. Doğum gününü erteleyemezsin ama düğün müğün olsa da mı ertelersin?
Erteledi zaten.
Düğünü ertelemişliğim var. Var, var.
Şaka yapıyorsun.
Bizim bir zaten uzun bir düğün hikayemiz var. 3 defa ertelendi. Dördüncüyü de ben kimsenin haberi olmadan erteledim. Şu an bunu burada açıklıyorum.
<laughs> Ben
Bir ay var düğünümüz abi.
sonradan.
Halı sahada benim bacağım kırıldı. Buradan Metin arkadaşıma selam olsun. Onun sayesinde. Çok zorla.
Metin kolunu bacağını dikkat et.
Bir ay var. Oğlum yapma gelmeyeyim. Yok abi sensiz olmaz bu maç. İlla gelmelisin. Şöyle böyle. Aldı götürdü beni.
Aa Metin.
Tabii ayağı kırdık biz.
Demek Metin'di.
Güzel.
Geçmiş olsun.
Tam da 28 gün var. Davetiyeleri dağıtacağız. O gün hatta evi tutmuşum. Kramponların yanında kira sözleşmesi var. Öyle gittim yani maça. Kırdık. Düğün ertelendi. 4 ay yattım ben. Tam tekrar hazırlandık, toparlandık. Eşimde bir rahatsızlık çıktı. Tiroidden ameliyat olması gerekti. O ameliyat oldu.
İkinci bu.
Yine tam hazırlandık. Bu sefer bir tedavi görmesi gerekti. Radyoaktif bir tedavi. Onu gördü. Bir halsizlik oldu. Üçüncüye artık yapacağız. Bir sürede öyle bekledik. Tabii bu sırada düğün salonu tarihleri de değişiyor. En son gittik. Abimiz düğün salonu getirdi.
Davetiyeler de sürekli yeniden basılıyor mesela.
Tek günüm bu boş gün 6 Kasım. Dedim orada duracaksın. <laughs> Orada duracaksın abi. Orada o iş dedim yatar.
Pis.
Tabii. Tabii ben kıvırıyorum bir şekilde de yanımda da şimdi tanıdıklar var. Ya işte.
Ya bilmeyenler için söyleyeyim. Yani dikkat etmeyenler için kusura bakma.
Bilmeyen var mıdır ya?
Murat Galatasaraylı 6 Kasım Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı 6-0 yendiği gün.
Bravo.
Tamam neyse işte ya.
Dedim ben bunu davetiye yazdıramam. Böyle böyle bir durum var.
O kadar Galatasaraylısın yani.
Ay o kadar.
Elhamdülillah o kadar Galatasaraylı. Biz bunu dedim biraz atalım.
İğrenç.
Hem dedim ama bunu adama söylüyorum da bizimkilere de idare ediyorum.
Gerçekten iğrenç.
Ya işte biraz geç olsun maaşlar yatar falan filan böyle. Memurlar maaşını alır. <laughs> Takılar ona göre ayarlanır falan. 13 Kasım'a.
13 Kasım'a.
Evet.
6 Kasım'ın bir hafta sonrasında.
Bir hafta sonrasına. O güne denk getirdim.
<laughs>